Değerli dostlar, selam ve sevgiler olsun dostlar. Bizler de Batı Karadeniz'deyiz kıymetli dostlar. Batı Karadeniz'in yemyeşil doğasından, tabiatından selam olsun. Evet, meşhurdur Kumluca, Hasankadı, efendim Kozcağız bölgeleri. Evet, şöyle yüksek dağların eteklerinde kurulu küçük küçük köyler vardır. Efendime söyleyeyim, çok da güzel böyle manzaraları vardır. Bulutların ortasında olan dağ köyleri var kıymetli dostlar bu bölgelerde de. Evet, doğamız, tabiatımız her daim muhteşem güzelliklere de ev sahipliği yapıyor. Bizler de yolumuz Batı Karadeniz'in güzel derinliklerine şöyle mis gibi bir kar yağışı var yükseklerde de. Şöyle güzel manzaralarla sizleri güzelliklerle buluşturalım kıymetli dostlar. Göründüğü gibi efendime söyleyeyim, çok da güzel bir manzara ev sahipliği yapıyor bu bölgelerde. Hasankadı Kumluca arasındaki olan dağ köyleridir. Evet, muazzam da bir görüntüleri vardır bu bölgelerin. Evet, şöyle güzel güzel Hasankadı'dan, Kumluca'dan, Bartın'dan gelip işte Safranbolu'dan akan dereler böyle Filyos çayına, yani Zonguldak bölgesine doğru akıp giden muhteşem de bir güzelliktir kıymetli dostlar. Doğası, tabiatı güzeldir. Bu bölgelerde de ormancılık var. Çoğu bölgeler olduğu gibi bu bölgelerde de ormancılık var. Bazı noktalarda da efendim söyleyeyim fındık var kıymetli dostlar. Her ne kadar da bu bölgenin özellikle ormancılık yoğun olsa da işte birkaç böyle hayvancılıkta fındıkları da meşhurdur. Şu tepelerin olduğu yerlerde fındık tarlaları vardır kıymetli dostlar. Gördüğünüz gibi küçük güzel Karadeniz köyleri vardır. Böyle şöyle tepelerin aralarına sıkışmış güzel güzel ahşaptan evler vardır kıymetli dostlar. Evet, çok da güzel bir manzaraya ev sahipliği yapar bu bölgeler. Şu an kar yağışı yükseklerden şöyle başladı. Güzel güzel sakin sakin aşağılara doğru da inmeye başladı. Evet, muhteşem bir manzaradır. Muhteşem güzelliktir. Karadeniz'in neredeyse tamamı yoğun bir efendime söyleyeyim yeşilliklerle yoğundur. Özellikle İstanbul'dan çıktıktan sonra Sakarya'nın işte başlangıcından tutun ta ki Artvin taraflarına kadar, Doğu Karadeniz'e tamamına kadar yoğun güzellikte ağaç destinasyonu vardır. Bu bölgenin en kıymetli ağaçlarından bir tanesi de şimşir ağacıdır kıymetli dostlar. Çok kıymetlidir. Yani çok da kolay yetişmez bu bölgelerde ama çok kıymetli bir ağaç destinasyonudur. Evet, şöyle minik minik de seralar vardır bu bölgelerin. Efendime söyleyeyim. Şu anda Bartın'ın özellikle kadınları çok sera yaparlar. Böyle taze taze de yeşillikleri özellikle salı ve cuma günleri Bartın bölgesinde pazar kurulur. Kadınlar pazarı olarak da bilinir kıymetli dostlar. Evet, bizim yolumuz şu an Kozcağız'dan çıktı. İşte Hasankadı, Kumluca, efendim Safranbolu, Karabük, Kastamonu, Çankırı istikametine doğru güzel doğadan, tabiattan şöyle seyahat ede ede yavaş yavaş çıkıyoruz. Evet, güzel bir kar yağışına da şahit oluyoruz şimdi. Gördüğünüz gibi şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız kıymetli dostlar? Harika bir atmosferdeyiz. Doğamız, tabiatımız çok güzel. Kadim topraklara, güzel memleketlere zevali olmasın. Bizler de seyir seferimize güzel manzaralarla birlikte eşlik ediyoruz. Güzel Hasankadı, Kumluca çayının hemen kenarından böyle çok da güzel bir manzara. Selam olsun kıymetli gönül dostlarım.